Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni. Biz bütün nebilere insanlardan ve cinlerden olan şeytanları düşman yaptık. Yani ne demek? Bütün nebilerin apaçık düşmanları var. Bunlar şeytan, cinlerden de oluyor, insanlardan da. Ne yapıyormuş bu şeytanlar? Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrifel kavli gurura. Bunlar birbirlerine bulundukları ortamlarda güzel sözler fısıldıyorlar. Yani işte Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetiyle şeytan sizi aldatmasın diyor ya, Allah rızası için ya bak bunu yaparsak bu çok iyi olur. Ayrıca bunun üzerine şunu da eklersek bu daha da güzel olur diyerek Allah'ın ölçülerinde işte biraz önce sözünü ettiğimiz tuğyan gerçekleştiriyor. Eklemeler, çıkarmalar, ama bunu yaparken bu oyuna gelenlere şunu telkin ediyor. Bak yaptığın şey aslında Allah rızası için. Bunun sevabı büyük olacak. Hani hep diyoruz ya işte bütün müşrikler Allah rızası için Allah'a şirk koşarlar. Bu gibi kandil münasebetlerinde hep söylenilen şey nedir? Ya kardeşim bu sizi niye rahatsız ediyor? İnsanların camilere koşması, camileri doldurması, hatim yapması, sakalı şerif ziyaret etmesi, sabahlara kadar ibadet etmeleri, türbe gezmeleri, bunda ne kötülük var? Bu insanlar bunu iyi niyetle yapıyorlar. Allah rızası için yapıyor. Oysa din böyle bir şey değil. Din insanların Allah rızası diye katabilecekleri bir kurum, bir sistem değil.